Alış, ayakkabının alışkanlık çekildiğini.
O sabah e, benim iki aracım vardı. Diğer komşularımın araçları vardı. Sabah e, çocuğu okula bırakmak için, işe çıkmak için çıktım. E, on dakika sonra haber geldi e, duvar yıkıldı diye. Geldik apar topar. Komşularımızın arabası, benim arabam e, duvarın altında kaldı. E, yine bir komşumuz saniye farkıyla kurtuldu. Arabasını e, çıkartmak için çıkmıştı o da. Duvarın yıkıldığını görünce merdivenden aşağıya atladı. E, indi. O şekilde canını kurtardı. Allah'a çok şükür bir can kaybı olmadı. Herhangi bir cana zarar gelmedi. Ama durum ortada. E, maddi hasarlı bir e, zararımız oldu.
Sabaha karşı çok aşırı yağış yağdığı için sabah e, bahçeye baktık. Bahçeye baktıktan sonra tabii yetişemedik. Su birden geldi. Duvarı muvarı ne varsa aldı götürdü. Araçlarımız altında kaldı. E, maddi hasarlı hasarımız var. İşte sağlık, cana bir şey gelmedi. Şükürler olsun. İşte araçlarımız böyle. Allah beterinden korusun diyelim. Hayırlısı inşallah.
Benim iki arabam var. İki, e, birini ya, ya, yan yanaydı iki arabalar. Öbürünü alırken ben arabayı yan çevirdim, sağa doğru çevirdim. Suyu gördüm. Suyun patlamasıyla duvar, ben arabadan atladım, kaçtım, peşine duvar geldi. Önde olan beyaz araba benim arabamdır. Yani ondan sonra duvarın geldiğini görünce de kaçtım.